Can. Esat efendi. hazır hazırım hünkârım. Nerelisin? İş Kodra. Kaç harbe katıldın? 93 harbi ve Yunan harbi hünkârım. Kaç cephede savaştın? 93 harbinde 8, Yunan harbinde 5 cephede hünkârım. Kaç yer aldın efendi? 7 kurşun yarası, 3 kasatura, 6 süngü. Gazi oldum deyip niçin terhisini istemedin? Şehadet nasip olmadı hünkârım. Niçin şehit olmak istersin? Bu toprak için hünkârım. Nedir o bir avuç toprak? Anamın duası mı desem? Evimin duvarı mı desem? Bütün bir vatan mı desem hünkârım bilmem ama... ...şunu bilirim. Bir avuç toprak vereceğime düşmana canımı veririm.